Mukadder Başeğmez'e bırakıyorum.
Sen Karslısın balam, sen sınır taşı. Sen Türkmen çocuğu benim sağ elim. Gel seninle Kars'tan ve Ardahan'dan türküler söyleyelim. Sen Erzurumlusun, dadaşsın belli. Duruşun çekilmiş bir hançer kadar güzel. Sen davullar, zurnalar çalan da, sen bar başlayan da gel. Sen buğday benizli mert delikanlım, ümidim, yiğidim, aslanım, her şeyim. Sen Sivaslı mısın hemşehrim? Gel alnından öpeyim. Kars'tan Edirne'ye, doğudan batıya, güneyden kuzeye İstanbul'da bir araya gelmiş Fatih'in evlatları, yüreğiniz sağ olsun, yolunuz açık olsun, selam üstünüze olsun. Bir kurtuluş yürüyüşüne çıktınız. Önünüzde Numan Kurtulmuş. Bu kurtuluş yürüyüşü ebedi ve ezeli bir yürüyüştür. Yolda düşenler olacaktır. Yorulanlar olacaktır. Geri dönüp kaçanlar olacaktır. Yüreği yetmeyenler olacaktır. Nefesi tükenenler olacaktır. Ama benim yüreğim, benim davam, benim sevdam diyenler işte burada toplanmıştır. Kerkük'te bir kardeşin kurşunlansa senin yüreğin kanar. Bir tank yürür kara kara Afganistanlı çocukların üstüne, senin yüreğin çiğnenir. Bir buçuk milyon insan kan gölüne dökülür. Körfez'de, Bağdat'ta, Basra'da sen bunalır, boğulursun kan içinde. Ve Gazze'de çocuklar taş atar, sen buradan yüreğini atarsın. Gazze'de, Filistin'de, Bağdat'ta gazeteciler ayakkabı atar, sen burada yüreğini atarsın. İşte şimdi bütün bu kan gölünün, gözyaşının, acının, ıstırabın kurtuluşunun yürüyüşünü yapıyorsun. Yolun açık olsun kahraman er. Bu davullar Michael Jackson'ın orkestrasının davulu değil Sayın Bekaroğlu. Bunlar, bunlar İstanbul surları önündeki Fatih'in askerlerinin davullarıdır.
Bir gün, bir gün yine ceylanlar gibi yürüyecek gemilerimiz dağlardan. Bir gün yine Haliç'e inecek ve gemiler ve zincirleri ellerimizle kıracağız. Biz bir ruhun temsilcisiyiz. Biz bir milli kökün temsilcisiyiz. Biz bir sevdanın yolcularıyız. Kimseyle, kimseyle, hele hele zalimlerle el ele kol kola tutuşamayız. Bizim yarımız, yardımcımız haktır. Bu büyükmüş. Bunun parası çokmuş. Bunun medeniyet projesi varmış. Bunun medeniyetler birliği varmış. Bunun dinler arası diyaloğu varmış. Yemezler. Fırsat bulunca gırtlağımızı kesiyorlar. Ayık olun, uyanık olun. Kardeşlerim, farkımızı üç kelimeyle anlatacağım. Şimdiye kadarki hükümetler, biz orta yere çıkana kadar, siyasi rüştümüzü ispat edene kadar geldiler. Geldiler de ne yaptılar? Ecdatlarının yaptıklarını unuttular. Fatih Şahi toplarının balistik hesaplarını kendisi yapmış, kendi dökümhanelerinde dökmüştü. Ama bizimkiler, ama bizimkiler ne yaptılar? Orduya silah lazım, alalım. Tank lazım, tüfek lazım, alalım. Türk Hava Yolları'na uçak lazım, alalım. Karayollarına dozer lazım, alalım. Nasıl alalım? Borçla alalım. Faizle alalım. Nasıl ödeyelim? Ödeyemeyiz ki, I M F'ye yalvaralım. Bizim demokrasi tarihimiz, Cumhuriyet tarihimiz aşağı yukarı böyle geçti, değil mi? Sonra bir adam geldi, almayalım. Ne dedi? Yapalım! Buradan, buradan bütün milletime sesleniyorum. Te- naklen yayın yapıyor televizyon. Onlar alalım, borçlanalım dediler. Biz geldik, yapalım dedik. Ama anlamadılar. Her yere temel mi atılırmış? Her yerde fabrika mı kurulurmuş? Rize'de gemi motorları fabrikası. Kayseri'de Taksan takım tezgahları sanayi. Konya'da Tümosan motor sanayi. Maraş'ta şeker fabrikası. Say sayabildiğin kadar. Sivas'ta demir çelik. E ne olacak bu kadar fabrika? Akılları almadı, idrakleri yetmedi. Yapalım dedik, anlamadılar. Alışmışlar elden almaya.
Şimdi önemli üçüncü farkı söylüyorum. Şimdi bu yeni yetme hükümet ne diyor? Satalım. Satalım. Neyi satıyor? Aradaki farkı anladın mı aziz milletim? Onlar alalım dedi. Biz yapalım dedik. Bunlar satalım diyor. Memleketi yol geçen hanına döndürdüler. Bankalarından tut da yoğurduna, <coughs> hatta şişe suyuna kadar başkalarına teslim ettiler. Doğru mu? Ne varsa sattılar. Peki sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Bir, memleket yol geçen hanına döndürülmüştür. Bakmayın öyle bağırıp çağırdıklarına. Öyle yol geçen hanı ki Bağdat'a giden uçaklar benim üstümden geçerek vurdu o minareleri, kubbeleri. Bir buçuk milyon insanın vebali üzerimizde. Yabancı ordular çiğnedi benim coğrafyamı. Yol geçen hanına döndürdüler ülkemi. Başka? Affedersiniz. Halkı yolunacak kaz zannettiler. Maliye Bakanı öyle söylüyor. Vur vergiyi, ver zammı. Yüzde seksen yedi zam yapıyor doğalgaza, yüzde on yedi indirdim diyor. Ben biliyorum bu ülkede en pahalı doğalgazı biz yakarız, en pahalı elektriği, en pahalı benzini, en çok vergiyi. Ha babam de babam, vergi üstüne. Sade merkezi hükümetin yetmiyor, belediyeler. Kaldırım vergisi, ruhsat vergisi, tabela vergisi. Ya bırak da çalışayım babam. Bırak da dükkanımı işleteyim. Kan ağlıyor esnaf. Ve neticede işte geldik dayandık. Temeli askerde ata bindiriyorlarmış temeli. Bizim Karadenizli temeli. At zıpladıkça gelmiş. Zıpladıkça kuyruğuna doğru gelmiş, düşmüş. Komutanım bu at bitti, yenisini getirin demiş. Bu, bu iktidar da bitti. Niye bitti? Vur patlasın, çal oynasın, şamatayla götürüyordunuz. Şimdi kamyon kamyon buzdolabı da dağıtsanız gidiyorsunuz güle güle. Çünkü bilir misiniz? Çünkü bilir misiniz? Kartallar kırk yaşına geldiği zaman yol ayrımındadır. Ya ölecek ya yaşayacak. Eğer azimliyse, kararlıysa, yaşayacaksa gider bir taşa, vurur gagasını paramparça eder.
Ve bekler. Gagası taptaze gelir. Sonra o taze gagasıyla tırnaklarını temizler. Tüylerini yolar, kanatlarını koparır ve bekler. Sonra yeni bir gaga, yepyeni bilenmiş tırnaklar, yepyeni tüylerle kanatlar ve süzülür bulutların üstünden. Şimdi kartallar geliyor. Ey saksan kuşları, savulun! Allah sizi var etsin. Coşkunuzu daim kılsın. Bizi bahtiyar ettiniz. Göreceksiniz kardeşlerim. Hani bir zamanlar bu Bağcıların, Güngörenlerin, bahçeleri, bütün İstanbul'un yollarını zangır zangır titrediyordu. Ha? Şimdi ondan daha beter, daha dehşet, daha geldiğimiz gün Bağcılar'da yedi onda sekiz şiddetinde deprem oldu. İnşallah hayra vesile olacak. Ucuz siyaset yapmayalım. Başçavuş işaret ediyor, nöbet bitti diyor. Zaman dolmuş. Zamanlar yetmiyor bize. Salonlar yetmiyor. Meydanlar yetmiyor. Buradaki halka sesleniyorum. Yarından itibaren, yarından itibaren Allah'ın izniyle bu coşkuyu, bugün, bu, bu gümbürtüyü İstanbul'un bütün sokaklarında yapacağım. Yapmaya hazır mıyız? Göreceksiniz kardeşlerim, Allah'ın izniyle buradan bütün Türkiye'ye, Türkiye'den buraya güzel müjdeler verilecektir. Her yerden güzel haberler alıyorum. Anadolu'da şu andaki iktidarın yüzde seksen oy aldığı illerden bize yüzde seksenle dönüş olduğunu biliyorum. Malatya, Van, Bingöl, Adıyaman, Sivas, Yozgat, gümbür gümbür domino taşı gibi gelecek. Siz Bağcılar'da sıkı durun. Biz bu bayrağı ilk buradan diktik, hatırlarsınız. Burası Osmanlı'nın çınarının ilk dikildiği Söğüt kasabası gibi bir yerdir. Bağcılar tarihe geçecek. Göreceksiniz. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Buradan düştük, buradan kalkacağız. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum hepinize.